Lan Berat saldırın. Lan niye işe yaramıyor? Vuruyorum vuruyorum, hiçbir şey yaramıyor. Siz benim kıyametimden bu sefer kaçamayacaksınız. Lan ne yapıyor manyak? Manyak ha? Manyak ha? Manyak ha? Bana diyene bak. Oo manyak. Kaçın lan kaçın. Lan manyak. Bu iş burada bitecek. Hepinizi yok edeceğim. Hepinizi. Lan kaçın kaçın. İstediğiniz yere kaçın. İstediğiniz yere kaçın. İstediğiniz yere kaçın. İstediğiniz yere kaçın. Lan kaç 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 kaç. Nerede olduğunuzu biliyorum. Mağaraya saklandığınızı gördüm. Lan manyak. Sigma Sigma boy. Aa! Lan manyak. Bana diyene bak. Bana diyene bak. Sizin kıyametiniz olacağım. Lan bu manyak ne yapıyor yine ya? Manyak ha? Manyak ha? Berat lütfen dur. Şimdi lütfene geçtik ha? Şimdi lütfene mi geçtik ha?
Lan deli manyak. Ne dedin sen? Ne dedin sen? Oğlum burayı kapattık. Buradan çıkışımız yok. Öbür taraftan çıkak. <coughs> Oradan da çıkamayacaksınız. Oradan da. Ulan manyak, yerinde dur. Sonunda T N T atmayı bıraktı. Ee, arkadaşlar. Ne oldu? Yukarıya bakın. Lan Berat dur. Durmayacağım. Durmayacağım. Kaçın lan. Artık çok geç. Berat burayı da lavla doldurmaya başladı. Hızlı olak bari. Hiçbir yere gidemezsiniz. Hem de hiçbir yere. <coughs> Ulan adam hasta hasta bizi de öldürmeyi başaracak. Lan burada da çıkamayacağız. Bari şuradan çıkak. Kaçamayacaksınız. Ulan adam hasta bir şekilde bizi yok edecek. Ee, arkadaşlar sizi tanımak güzeldi ama şuna bakın.
Berat her yeri kapatıyor. Hiçbiriniz kaçamayacaksınız. Berat lütfen dur. Gelin gelin, şurada çıkış var. Işınlanmayı denemeyin. Oradan bile çıkamazsınız. Işınlanın, ışınlanın. Hayır. Kaçmanıza izin vermeyeceğim. Kaçmanıza izin vermeyeceğim. Lan manyak dur. Manyak mı dedi? Lan manyak mı dedi? Berat gözünün yağını yiyeyim yapma. Artık her şey çok geç. Her yeri lavla dolduracağım. Bu sefer işimiz bitti. Katılmıyorum. Şurası var diyecektim. <coughs> Berat orayı da lavla dolduruyor. Aa, altı tane düşmanım daha gitti. Berat'ın bütün yok ettiği düşmanlar banlandı. Sayamayacak kadar üşendiğimiz için. Ha, bana ne oldu? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Lan, bir saniye. Berat, yine mi hiçbir şey hatırlamıyorsun? Ne oldu bile hatırlamıyorum. Neden burası böyle? Prime formumu açtım. Lan bu.
Sinirlendiğin için oluyor kesin. O yüzden seni sakin tutmalıyız her zaman. Bütün düşmanlarını yok ettik. Hadi gidelim. Tamamdır. Yeni konsey kalesinin konumunu değiştireceğim artık. Bay bay.